Ülkemizde indirim marketleri aldı başını gidiyor. Genellikle üç harfliler diye bilinen bu marketlerin sayısı otuz beş bini aşmış durumda. Hala da artmaya devam ediyor. Açık kaynaklardan edindiğimiz şube sayıları yaklaşık şu şekilde gözüküyor. A yüz bir yaklaşık on iki bin şubesi var. Şok'un on bin, BİM'in on bin ve diğerleriyle birlikte bu rakam otuz beş binin üzerine çıkıyor. Bakınız, bir kıyaslama olsun diye söylüyorum. yirmi iki milyonluk Romanya'da Lidl marketlerinin şube sayısı bin yüz. Farkı görebiliyor musunuz? Kaldı ki oradaki denetleme ve kurallar, düzenlemeler bizimkilerden çok çok daha iyi. Bunlar ülkemizde zamanla yeni bir mağazacılık konsepti oluşturdu. Aslında başlangıç büyük süpermarketler konsepti üzerineydi. altı yedi bin metrekarelik, on bin metrekarelik mağazalar oluşturulmuştu. Nispeten şehir dışında kendilerine has park yerleri olan, kendi düzenlemeleri olan tam müştemilatlı süpermarketlerdi. O konseptten zamanla ne oldu? üç yüz beş yüz metrekarelik mağazacılığa dönüldü. Vatandaş şehir içerisinde alışverişini çabucak yapıp ayrılmak istiyor. Bu bizim insanımızın bir tüketim alışkanlığı. İndirim marketleri bu alışkanlığı görerek bir konsept geliştirdi. Bu konsept bakkalın yerini aldı. Aslında acı gerçek şu ki bakkalın işini elinden aldı. Küçük esnafın işini elinden aldı. Fakat bu evrilmeye uygun olarak mevzuat gelişmedi. Dolayısıyla bu konunun hakiki bir muhatabı yok. Nicelik ve nitelik açısından takip edebilecek bir muhatabı yok. Bir kanun çıkarılıp metrekare bazında, iş ve işleyiş bazında, ihtiyaçlar bazında, pazar bazında yeniden düzenleme yapılması gerekiyor. Bu konuda çok geç bile kalındı. Aslında Rekabet Kurulu'nun çok önceden bunlara müdahil olması gerekiyordu. Çünkü bu iş en çok onları ilgilendirir ama onların da bu işte hiç bilgileri yokmuş gibi gözüküyor. Bu indirim marketleri ülkemizde mahalle aralarına kadar giriyor. Bunların bu kadar yaygın olmaları sadece bilesiniz ki bize özel. Bu şekilde de küçük esnafı bitiriyorlar. Eylül ayı olur, ne yapar bunlar? Hemen okul sezonu başlar. Kalem, kırtasiye, okul malzemeleri satarlar. Nisan ayı gelir, bağ bahçe sezonu açılır. Bunlar hemen bağ bahçeye bahçıvan malzemeleri satarlar. Yaz sezonu gelir, hemen tatil, deniz, yüzme malzemeleri getirirler. Dolayısıyla sezonsal çok hızlı aktivite alıyorlar. Aslında pazarı alıyorlar. Pazarı domine ediyorlar. Sadece hızlı tüketilen malları değil, farklı sektörlerden de neredeyse bütün malları satabiliyorlar. Mesela fırın üstü ocaklar. Her şubesine iki üç tane dört tane gönderiyor. on bin şubesine gönderdiği zaman otuz kırk bin ocak satmış oluyor. Kısa zamanda büyük bir satış. Buna benzer başka beyaz eşyaları da satabiliyorlar. Bakıyorsunuz neler geleceğine bağlı olarak açılış saatinden önce marketlerin önünde sıra bile görebiliyoruz. iki üç tane ürün için milleti kuyruğa sokuyorlar. Tamam, bu şekilde perakendecilik sistemi ülkemize oturmuş gibi gözüküyor. Ülkemizde çünkü süpermarket kanalı büyümüyor. Bu tür indirim marketleri ise büyüyor. Görece büyüyor aslında. Yerel zincir marketleri de büyüyor. Bu büyümenin entegre başka sonuçlarını da görüyoruz aslında. Mesela şehir içinde müteahhitler uygun yerlerdeki binalarını bunlara göre yapıyorlar. Ama onlar da denetlenemiyor. Çünkü denetlemeye gerekçe oluşturacak, düzenlemeye gerekçe oluşturacak bir mevzuat yok. Herkes memnun gibi gözüküyor ama bu durum haksızlığı ve içinde bulunduğumuz şartları ortadan kaldırmıyor. Bakın, siz başkalarının piyasaya girişine engel oluyorsunuz. Başkalarının işini elinden alıyorsunuz. Fiyatları belirliyorsunuz. Üretimi belirliyorsunuz. Tüketimi belirliyorsunuz. Beldedeki, bölgedeki üreticileri esas almıyorsunuz. İşte kartel demek bu demek zaten. Bunlar aynı zamanda tarım ürünlerinde de kendi istedikleri gibi fiyat belirliyorlar. Sözleşmeli tarım yaptırıyorlar. Ürün yetişmeden fiyat veriyorlar. Ülkenin bir yerinde üretilen ürünü farklı bölgelere sevk ederek tüketime sunuyorlar. Ama orada aynı ürünü üretenlerin pazarına darbe, darbe vurmuş oluyorlar. Bunları sorgulayan var mı? Mesela bazı ürünlerin hepsi aynı yerde yaptırıyorlar bazı ürünlerini. Yağda olduğu gibi. Dolayısıyla da fiyatı onlar belirliyor. Hem fiyatı belirliyorlar hem de üretimi belirliyorlar. Bu kartel oluşumu değil de nedir? Bugün Çin başta olmak üzere birçok ülkede yerelleşme deyince o yereldeki üretim ve tüketim dengesinin kurulmasından bahsediliyor. Hatta belli kilometre, mesela belli üretim yerinden belli bir kilometre ötesine kadar bunların satışı, pazara sunumuna izin veriliyor. Daha ötesi başka yerdeki üreticilerin inisiyatifine, pazar alanına bırakılıyor. Yani yerelde bölgesel, beldesel düzenlemeler yapılıyor. Ama bizde öyle mi? Bizde bir yerde çok büyük kitlesel üretim yapıyor. Bunu Türkiye'nin her yerine dağıtıyor. Ucuz bir şekilde dağıtıyor. Bu kadar şu büyük şube sayısı olunca da karlı oluyor tabii. Tek düşündükleri kar. Halbuki hassas bir süreçten geçiyoruz. Artık dünyada savaşların konuşulduğu, büyük savaşların gelmekte olduğunun bilindiği bir zaman içerisinde daha yerelde, daha dar alanlarda üretim tüketim dengesi oluşturulması gerekirken bu tür mağazacılıkla ileride biz kendimize bazı sorunların altyapısını oluşturmuş oluyoruz. Hem bu mağazalar açıldıkları yerlerde kaldırımları da işgal ediyorlar. Mesela mahalle aralarında park alanlarını kapatıyorlar. Sanki o yol, sokak artık onların olmuş oluyor. Aynı zamanda birinin açıldığı yere diğeri de geliyor. Kendi aralarında bir rekabet varmış gibi gözüküyor ama fiyatlarda birbirlerine yakınsıyorlar. Bunları sorgulayan yok. Bir kanuni düzenlemenin metrekare bazında, coğrafya iklim bazında, üretim tüketim dengesi bazında, belde bölge bazında, iş ve işleyiş bazında yapılması zamanı geldi de geçiyor bile. Gerçi hükümet Bunu gördü aslında, bunu da itiraf etmek, söylemek gerekiyor. Ama tedbir olarak yanlış yöne savruldu, yanlış yöne gitti. Ne yaptı? Tarım kredi marketleri kurdu. Halbuki onlar özel sektör gibi çalışamazlar. Örneğin bir BİM'in üç personelle yaptığı işi tarım kredi marketleri altı yedi personelle yapamaz. Maaşlarını dahi ödemede zorlanır. Halbuki devletin piyasaya girmeden önce mevcutlara bir çeki düzen vermesi gerekirdi. Bir üretim tüketim politikası, yani bir ekonomi politikası üretmesi gerekirdi. İyi bir şekilde denetlemesi gerekirdi. Piyasa yoksa piyasayı canlandırmak için devlet piyasaya girer. Yoksa böyle değil. Rekabet için değil. Lakin şu anda bakıyorsunuz mevzuat açısından bu işin sahibi yok. Bu işin sahibi Ticaret Bakanlığı gibi görünse de aslında Rekabet Kurulu daha isabetli bir kurul olur, bir kurum olur. Onlar çalışırlarsa kolay denetlenebilecek bir kanun tasarısı önerebilirler. Yorumları kolay olur, ona göre de geliştirirler. Yoksa bu iş böyle kalırsa birçok haksızlık kural olmuş olur. Sosyal adalet yerini bulmamış olur. İç göçlere dahi sebep olabilir. Diğer birçok alanlarda kötü örnek olunmuş olur. İşte bu işe bir an önce el atılması gereği aşikardır. Bunun geciktirilmeden düzenlemelerin, denetlemelerinin yapılması gerekiyor.